Biz aziz milletimize kuvvetli ve büyük bir Türkiye vaat ettik. Varlığımızı millete adıyoruz ve Türkiye için başımızı ortaya koyuyoruz. 2023 yılında adayımız belli, kararımız nettir. Biz ne yapacağımızı biliyoruz. Ne söyleyeceğimizin bilincindeyiz. Unutamayacağımız, sıkılacağımız hiçbir ilişkimiz yok.
Öncelikle böyle güzel bir organizasyonda bizleri bir araya getiren çok kıymetli il başkanımıza, yönetim kurulu üyelerine, ilçe başkanlarımıza çok teşekkür ederim. Sayın İl Başkanımız da konuşmasında bahsettiği gibi ülkemizin geçmişteki kazanımlarını koruyacak ve daha da ilerletmesi adına çok önemli bir eşik noktası olan 14 Mayıs tarihine sayılı günler kaldı. Bilge liderimiz, Genel Başkanımız Sayın Doktor Devlet Bahçeli Beyefendi'nin de söylediği gibi 2023 lider ülke Türkiye'sinde milliyetçi ülkücün her ferdi, her bir mensubun üzerine düşen vazifeyi tam anlamıyla yerine getirecektir. Bu vazifelerden en önemlileri, birincisi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı tekraren yüksek bir oy oranı ile Cumhurbaşkanı seçtirmek olacaktır. İkincisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cumhur İttifakı'nın milletvekili sayısının çoğunluğunu geçmesini sağlamak olacaktır. Üçüncüsü de bu çoğunluk içerisinde Milliyetçi Hareket Partili milletvekillerinin en fazla sayıya ulaşmasını sağlamaktır. Unutmamak gerekir ki güçlü Milliyetçi Hareket Partisi güçlü hükümet demektir. Güçlü Milliyetçi Hareket Partisi güçlü Cumhur İttifakı demektir. Güçlü Cumhuriyet, güçlü Milliyetçi Hareket Partisi güçlü Cumhur İttifakı demektir. Güçlü Türkiye demektir. Bu süreç içerisinde herkesin elini taşın altına koymasını düşünerek şan ve şerefle sürdürdüğüm 5 yıllık il başkanlığından ardından milletvekili adaylığına başvurumu gerçekleştirdim. Ve bugün Milliyetçi Hareket Partisi'nin Tekirdağ 1. sıra milletvekili adayı olarak karşınızdayım. Bu salonu dolduran çok kıymetli misafirlerimizin birçoğu ile teşkilatımızın hemen hemen her kademesinde birçok görevlerde bulunduk. Buna rağmen yine de tanımayanlar için müsaadelerinizle kısaca kendimden bahsetmek isterim.
1985 Hayrabolu Kanlamış doğumluyum. Tekirdağ doğma büyümeyim. İlkokulu Hacı İlbey Atatürk Ortaokulu'nda, 50. Yıl Ortaokulu'nda okudum. Akabinde Çerkezköy'de Metem Anadolu Teknik Makine bölümünü bitirdim. Daha sonra 2004-2009 yılları arasında Namık Kemal Makine bölümü mezunu oldum. 2010 yılında askerlik görevimi yerine getirdim. 2012 yılında evlendim. Evli ve bir çocuk babasıyım. O süreç içerisinde de Çerkezköy ilçemizde ikamet ettim. Daha sonra da iş yerimi kurdum ve uzunca bir süreden beri Süleymanpaşa'da ikamet ediyorum. Milliyetçi Ülkücü Hareketi ile 1999 yılında Çerkezköy Ülkü Ocakları'nda tanıştım. Birçok arkadaşımızı şu anda Çerkezköy'de burada görebiliyorum. İlçe başkanımız buradalar. Çerkezköy'ün eski ocak başkanı arkadaşlarımız buradalar. Beraber görev yapmıştık. Liseden arkadaşlarım buradalar. Beraber ocağa giderken onlarla beraber mücadele etmiştik. Daha sonra 2004 yılında Namık Kemal Üniversitesi'ne geldim. Üniversite süreci içerisinde de yine beraber görev yaptığım arkadaşlarım buradalar. Sezer Tiftik, can yoldaşım, arkadaşım, yol arkadaşım, o dönemlerden beri mücadele ettiğimiz arkadaşlarımızdan biridir. Aynı zamanda 2009 yılında, 2007 yılında da Ülkü Ocakları Tekirdağ İl Başkanlığı görevini sürdürdüm. Alperen Meral kardeşimiz akşam fotoğrafımızı paylaştı. Çok değerli ilçe başkanımız Hüseyin Üretir. O dönemden öğrenci arkadaşımız, kardeşimizdi. Yine Yusuf Başkan o dönemden, Gökhan Başkan o dönemden arkadaşlarımızdır. Çağlar Başkan o dönemden Kapaklı Ocak Başkanımızdır. Hep beraber mücadele ettik. Askerlik vazifesini yerine getirdikten sonra işlerimi kurmam. Akabinde de 2014 yılında Koray Önsel'in Milliyetçi Hareket Partisi Çerkezköy İlçe Başkanlığı'na atanmasıyla beraber yönetim kurulunda görev aldım. Seçim işleri sorumluluğu yaptım. Yönetim kurulu üyeliği yaptım. Daha sonra yine Koray Önsel'in Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığı görevine atanmasıyla beraber de İl Yönetim Kurulu üyeliği başlamış oldu. İl sekreterliği yaptım 1,5 yıl boyunca ve akabinde de son 5 yıldır Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığı görevini sürdürmekteyim. Bu süreç içerisinde bu çalışmalarımıza siz değerli hemşehrilerimizin teveccühüyle Milliyetçi Hareket Partisi Tekirdağ Milletvekili olarak devam etmek istiyorum. 2023 Lider Ülke Türkiye'sinde Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Tekirdağ'da yaşayan hemşehrilerimizi temsil edip şehrimizin dertleriyle dertlenmek, problemlere çözüm bulup büyüyen ve gelişen Türkiye'de şehrimizin daha iyi temsil edilmesini sağlamak bize gurur verecektir. Tekirdağ'da yaşayan vatandaşlarımızla uzun bir zamandan beri sohbet ediyoruz. Onları ziyaret ediyoruz. Hep sorduklarımızda, onları ziyaret ettiklerimizde söyledikleri aynı.
Gerçekten Tekirdağ'da seçilen milletvekillerinin gerçekten milletin vekilleri olmasını istiyorlar. Tekirdağ artık Ankara'dan dayatma milletvekili görmek istemiyor. Tekirdağ artık Tekirdağ'da seçildikten sonra Ankara'ya gidip Tekirdağ'ı unutan milletvekillerini görmek istemiyor. Tekirdağ artık vekil seçtiklerinin karton maketleriyle siyasi propaganda yapanları görmek istemiyor. Tekirdağ artık Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderdiği milletvekillerinin ses tonunu unutmak istemiyor. Tekirdağ artık hemşerileri ile pazara giden, çarşısında gezen, Bedesten'den alışverişini yapan, yerel esnafını kullanan, onlarla beraber çocuklarını okutan, çocuklarıyla beraber sahilde dolaşan, Çorlu'nun, Çerkezköy'ün, Saray'ın, Kapaklı'nın problemlerini bilen, Süleymanpaşa'nın, Şarköy'ün problemlerini bilen, Malkara'nın problemlerini bilen, kendi gibi kendinden olan, kendi gibi yaşayan, kendi gibi yaşayacak olan ve kendi gibi dertlenecek olan milletvekillerine oy vermek istiyor, onlarla çalışmak istiyor. Tekirdağ'da yaşayan hemşerilerimiz biliyor ki bunu yapsa yapsa Milliyetçi Hareket Partisi yapar. Bu vekiller olsa olsa Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilleri olur. Her zaman söylediğimiz gibi yine söylüyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi kazanırsa Tekirdağ kazanır. Milliyetçi Hareket Partisi kazanırsa Cumhur İttifakı kazanır. Milliyetçi Hareket Partisi kazanırsa tüm Türkiye kazanır. Ve Milliyetçi Hareket Partisi Tekirdağ'da desteklerinizle milletvekilini kazanacak. Yeniden Cumhurbaşkanımız yüksek bir oy oranıyla Cumhurbaşkanlığını kazanacak. Yeniden Cumhur İttifakı çoğunluğu alacak. Yeniden Tekirdağ kazanacak. Yeniden Türkiye kazanacak sevgili hemşehrilerim. Sizlerin huzurunda bir kez daha tekrar etmek isterim ki şimdiye kadar yaptığım ve bundan sonra yapacak olduğum görevlere beni layık gören, başta Sayın Genel Başkanımız, bilge liderimiz Sayın Doktor Devlet Bahçeli Bey'e, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Edip Semih Yalçın'a, bu organizasyon için Sayın İl Başkanımıza, bugüne kadar birlikte yol yürüdüğümüz İl Yönetim Kurulu üyelerimize, ilçe başkanlarımıza, ocak başkanlarımıza, sendika başkanlarımıza, tüm dava arkadaşlarımıza huzurlarınızda çok teşekkür ederim.
Unutmadan beni bugünlere kadar getiren, hakkını hiçbir zaman ödeyemeyeceğim anneme, babama, kardeşime, yıllarca benimle beraber mücadelemde benim yanımda dimdik durup benden daha fazla cefa çektiğini bildiğim ve inandığım eşim Meral Hanım'a, kızım Elif'e, çok değerli aileme sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür ederim. Cumhur İttifakı'nın başarıya gittiği bu yolda, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Tekirdağ'dan milletvekillerini çıkartacağı bu yolda, bu gecede buraya teşrif ettiğiniz, şeref verdiğiniz için, beni uzunca bir süre dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.
Doktor Sayın Edip Semih Yalçın Beyefendinin koordineleriyle öncelikle 81 ilimizi ayrı ayrı ekipler haline gezdik. Merkez Yönetim Kurulu üyelerimiz, Merkez Disiplin Kurulu üyelerimiz, milletvekillerimiz, genel başkan yardımcılarımızla beraber 81 ilimizi gezdik. Ardından Türkiye'deki bütün ilçelerin hepsini tek tek karış karış gezdik. Edirne'den Hakkari'ye, Trabzon'dan Antalya'ya, Mersin'e, bütün ilçelerimizin hepsinin tamamını gezdik. Yetmedi, ardından köyüm benim sohbet toplantılarıyla büyükşehir belediyelerimizin haricindeki illerin tamamındaki köyleri gezdik. Ben de Merkez Yönetim Kurulu üyesi bir kardeşiniz olarak Kayseri, Ankara, İstanbul, Çanakkale, Kırklareli, Tekirdağ, efendim Kahramanmaraş, bütün illerimizi gezdik ve sahada çalışmalar yürüttük. Köylerimize kadar gezdik. Ve bu çalışmaların meyvelerini inşallah 14 Mayıs'taki seçimlerde yiyeceğiz diye umut ediyoruz.
Yılları arasında Çorlu İlçe Başkan Yardımcılığı, 2017-2021 yılları arasında Tekirdağ İl Başkan Yardımcılığı ve 18 Mart 2021 tarihinde gerçekleşen 13. Olağan Büyük Kurultayımızda bilge liderimiz, Genel Başkanımız Sayın Doktor Devlet Bahçeli Beyefendinin tensip ve talimatları ile Merkez Yönetim Kurulu üyeliği görevine getirildim. Bugün ise şeref duyarak söylemek istiyorum ki 14 Mayıs 2023'te yapılacak olan 28. dönem milletvekili seçimleri için Tekirdağ Milletvekili adayı olarak sizlere hitap etmekteyim. Bu şerefi bana yaşattığı için Rabbime şükürler olsun.
Bilge liderimizin önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben şiarı ve Türkiye Yüzyılı vizyonuyla Cumhur İttifakı olarak başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı tekrar Cumhurbaşkanı seçtirme hedefimizle birlikte Milliyetçi Hareket Partisi olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sandalye çoğunluğunu da sağlamak her Milliyetçi Hareket Partili gibi benim de öncelikli hedefimdir. İlimize, vatanımıza ve milletimize faydalı olabilmek, vatandaşlarımızın, mahallelerimizin, ilçelerimizin sorun ve sıkıntılarını en hızlı şekilde çözüme kavuşturabilmek adına dürüst, çalışkan, genç, dinamik ve memleketin de sorunlarını bilen, vekillik görevini sadece temsil makamı olarak görmeyen, sorun çözen, cesaretle elini taşın altına koyan, güvenini milletin iradesinden yana ortaya koyan bir duruş sergilemek, tüm Tekirdağlı hemşehrilerimin vekili olabilmek arzusuyla yola çıkmış bulunmaktayım.
Yeter ki Rabbim çalışma gücümüzü, hareketimizin geçmişten kaynaklanan o motor gücünü kalbimizden eksik etmesin. Düşüncelerimizden de eksik etmesin. Şimdi çok konuştuk. Ben bir duayla sonlandırmak istiyorum. Eğer müsaade ederseniz. Allah Allah, illallah. Vakti şerifler hayır olsun. Şerler def olsun. Muratları olanların muratları bermurad olsun. Dertliler deva olsun. Hastalar şifa olsun. Milliyetçi Hareket Partisi'nin yiğit bozkurtları mecliste en yüksek vekilliğiyle başa geçsin inşallah. Kıymetli Erzurum, biz çok küçük yaşlarda siyah önlükleri üzerimize giydiğimizde varlığımız Türk varlığına armağan olsun dedik. Şaka yapmıyorduk. Şaka yapmadık. Ne mutlu Türk'üm diyene. Allah'a emanet olun.